Merhabalar.
Merhaba.
Türkiye'de ahlaki kriz mi var, ekonomik kriz mi var sizce?
Ahlaki kriz var.
Niye var?
Ahlaki kriz var. Görmüyor musun abi sokaklar?
Sokakta ne var mesela ahlaki anlamda?
Ne yok ki abi?
Mesela örnek verseniz.
Ya nasıl bir örnek? Şimdi toplumun içindeyiz. Böyle sakin bir yer olsa ben sana çok örnek vereceğim de. Ahlaki sıkıntının olduğu yerde illaki ekonomik kriz de olur, her şey olur. Çünkü insanlar şeyle azla yetinmeyi bilmiyor artık. O ondan, o ondan, o ondan, o ondan. Bak görüyorsun milletin halini, gününü.
Örnek vermek gerekirse mesela Balıkesir'e bir havaalanı yapıyorlar. Havaalanına ne uçak inmiş ne de bu ahlaki bir sorun değil mi?
O da yanlış. O da yanlış. Ahlak işte dedim ya,
Milletin parası çarçur edilmesi değil mi? Kim yapıyor peki bunları?
ahlaki sıkıntı varmış. Ben yapmadığıma göre birileri <laughs> yapıyor abi.
Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
İyi görmüyorum.
Niye görmüyorsunuz?
İyi görmüyorum yani. Ya
Yani sebebi ne bu gidişatını iyi görmemenizin?
abi sebebini görmüyor musun? İnsanların haline bir baksana, suratlarına baksana, kimse kimseye selam vermiyor.
Mutsuz insanlar.
Birisine dokunsan Allah uzak etsin yani cinayetler şey yapıyor, trafikler, trafik kavgasını, televizyonlarda artık normal bir haber göremiyorsun. Hep cinnet, işkence, kadın ölümleri, birbirini öldürmek, kesmek, asmak. Yani sence normale mi gidiyor memleket?
Niye böyle oldu Türkiye? Yani böyle sürekli hamasi nutuklar, işte bir Türk dünyaya bedeldir. Medeniyet ülkesi bilmem ne filan Osmanlı şu bu oluyor mu?
Abi, abi
Demek ki olmuyor bir şeyler. Bir yerlerde sıkıntı var.
insanları nasıl uyutacaksın? Bir şekilde morfin vereceksin ki uyutasın da. Bu da işte insanların morfini. Bir şekilde gaza getireceksin ki uyutasın. Anlatabiliyor muyum? Sen anlıyorsun benim dediklerimle. Şimdi ben hani kurbağa demiş ya.
Ekonomik de bir kriz var mı sizce?
İlla 12 milyar para alınan bir ülkede ekonomik kriz yok mu sence? 10 milyar 15 milyarın kira olduğu bir memlekette kriz yok mu sence?
Ama enflasyonu düşürüyoruz diyor Mehmet Şimşek.
Yani vallahi abi, vallahi bilmem kim neyi düşürüyor da yani asıl düşen aha bu bunun gibi insanlar, bizi gibi insanlar yani.
Cumhurbaşkanı da aynı şeyleri söylüyor. Asıl düşen kim peki?
Düşen biz, cebimizdeki para yani. Ha, çok şey kendine güveniyorsa gelsin o yani bizdeki parayla bir ay idare etsin, hatta fazlasıyla idare etsin. Tamam ben de diyeyim bu memlekette ekonomik kriz yok.
Emeklilere, yani emeklilerin aldığı maaşla Cumhurbaşkanı geçinebilir mi mesela? Enflasyon düşük diyor ya.
Abi, abi bu adam geçinemiyor.
Niye güldünüz?
Yokluktan gelmiş o adam, geçinme şansı var mı?
Onu kendisine sormak lazım. Kendisine sormak lazım acaba. Ne yapacak? Şimdi Mehmet Şimşek olsun, diğer bakanlar olsun. Masa başında hesaplamak kolay.
Ama pazarda başka bir şeyler var.
Gel. Tabii gelsinler de çarşıya bir çıksın.
Karı boşaması kolay oluyor yani.
Yani çarşıya bir insinler, çıksınlar şöyle bir desinler ki bir alışveriş yapsınlar bakalım.
Sen gelebiliyorsun.
O zaman hani ne derler? Önce iğneyi kendileri sonra çuvaldızı başkasına. Önce kendisine bir iğne dürsün bakalım. Canı yanıyor mu yanmıyor mu? Millet de burada çuvaldız dürtüyorlar durmadan.
Şimdi akşam hocam bir örnek vermiştin de Padişahın birisi yatakta yatarken ben Allah'ı istiyorum Allah. Behlülü Dana mı be şey yapmış ya, demiş ya çatıda devesini arıyormuş ya. Demiş ya Behlül Dana sen ne arıyorsun demiş.
İbrahim Ethem.
He ben devemi arıyorum demiş. Ya demiş çatıda deve olur mu? Sen demiş yatakta Allah'ı arıyorsun, ben de çatıda. Şimdi bu işler öyle. Yani öyle.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Nasıl görüyorsun memleketin gidişatını?
Hiç iyi gitmiş gidişat. Yani kötü.
Ne anlamda seni çok etkiliyor, iyi gitmiyor diyorsun ya kardeşim?
Ekonomi durumunda ondan sonra yeni asgari ücret malum bilin az çok. Yeni asgari ücreti yani yetersiz.
Yetersiz mi?
Kimse geçinemiyor. Aynı şekilde biz de 10 lira ev kirası.
Evli misin?
Bekarım. Bekar olduğum halde yetmiyor yani.
Bekar oldu. Yalnız mı yaşıyorsun kardeşim?
Yalnız yaşıyorum.
Yalnız yaşıyorsun. Asgari ücret mi alıyorsun?
Asgari ücret alıyorum. Yani yetmiyor abi.
Ona rağmen.
Diyeceğim bu kadar.
Peki ümidin var mı kardeşim bir genç olarak?
Ümidim yok. Önümü de göremiyorum. Açık değil yani. Bu şekil giderse ekonomi kötü. Halimiz kötü.
Peki bir genç olarak böyle fırsatını bulsan yurt dışına gider misin?
Giderim. Önüm açık olsa giderim.
Hiç düşünmeden giderim diyorsun.
Direkt giderim.
Başka bir şey söyleyeyim. Bu ülkede sence ekonomik kriz mi var veya ahlaki kriz mi daha önemli sence?
Yani tartışılır o. Ekonomik de var. Ekonomik daha çok ağırlıklı ama ahlaki kriz de var yani.
Niye var kardeşim?
Yani ahlaki kriz abi işte durumu görüyorum belli.
Ahlaki kriz.
Sıkıntılı. Böyle.
Teşekkür ederim. Hayat pahalılığı seni etkilemiyor mu?
Etkiliyor.
Ekonomik kriz.
Etkiliyor da abi.
Evet.
<laughs> Ne diyeyim abi şimdi?
Geçinebiliyor musun yani? Mesela çalışıyor musun?
Yok çalışmıyorum abi.
Baba parası mı yiyorsun?
Yok baba parası da yemiyorum abi.
E ne yapıyorsun? Nasıl geçiniyorsun?
Boş beleş <laughs> geziyor.
Boş beleş mi geziyorsun?
Evet.
Nasıl ya? Okulun falan yok.
Yok abi.
Kim? Sana bu telefonu kim aldı? Annen aldı ya işte.
Annem aldı.
Baba parası, anne parası yiyorsun yani, onu demek istedim. Niye okumuyorsun?
Okumuyorum abi. Yani bir şeyi yok.
Yani ümit mi yok yani, geleceği mi göremedin? Ondan dolayı mı okumadın?
Kendimde bir gelecek göremiyorum abi.
Niye göremiyorsun kardeşim?
Görmüyorum abi. Yani boş beleş hayat yaşıyoruz işte.
Boş beleş. Nereye kadar yaşayacağım böyle boş beleş?
Gidebildiğimiz yere kadar abi. Nereye kadar olsun.
Ülkemizde ekonomik mi, ahlaki mi kriz var? Nasıl değerlendirebilirsin?
Vallahi iki türlü de kriz var öyle söyleyeyim. Yani açıkçası ülke toparlanamayacak durumda eskiye nazaran bakınca.
Bak yani bir değerlendirme yapsan. Niye böyle bu hale geldi?
Abi ülkemize dışarıdan gelen insanlar, Afganlar, Suriyeliler bunlar çok bozuyor açıkçası ahlaki, ekonomik krizi zaten.
Bunu niye planlayamıyor ülkeyi yöneten iktidar?
Abi şöyle fabrikalar vesaire neresi olduğu fark etmiyor. Herhangi bir iş yerinde daha ucuza çalıştırabileceği için dışarıdan gelen işçileri ondan kaynaklı onu tercih ediyorlar şahsen.
Bu da bir ahlaksızlık değil mi?
Tabii ki de.
Evet. Ekonomik krizi nasıl değerlendiriyorsun varsa?
Abi o da yine dışarıdan gelen insanlardan aslında bir kısmı oluyor. Sonuçta onlar az ücrete çalışıyorlar.
Çok fazla kişi var. Onlardan kaynaklı artıyorlar.
Gidişatı nasıl görüyorsun kardeşim?
Abi hiç iyi görmüyorum öyle söyleyeyim yani.
Niye? Niye görmüyorsun?
Asgari ücret zam yedikçe etrafta ne varsa hepsi zam ya abi. Market ürünleri olsun bir şey olur.
Öyle oldu zaten. Daha asgari ücreti yani bırakın zam ya asgari ücretin artışını cebe girmeden eridi asgari ücret.
Tabii ki de abi evet. Yani o,
Emeklilere yapılan artış da aynı şekilde.
tabii ki de abi evet. Yani 30 bin lira olacak falan diyorlar. 23 bin lira 22 bin lira oldu. Hala görüyorsun abi ürünlerin artışını zaten. Çok oluyor.
Motorine, benzine zam geldi.
Tabii ki de abi. İki defa geldi en son yanlış bilmiyorum.
Ekmek 15 lira oldu Bursa'da.
Düşün abi sonucunu yani. Daha ne olabilir?
Peki ümidin var mı gelecekten kardeşim? Bir genç olarak.
Yok şöyle bakıyorum geçmişe şu ana kadar geldiğimiz yola bir bakıyorum. Hiçbir ümidim yok öyle.
Yaşın kaç?
Abi 23 yaşındayım.
23 yaşındasın, geçmişten bahsediyorsun. Yani sonuç itibariyle sen 1 yaşındayken AK Parti iktidara gelmiştin.
Evet abi düşün işte yani o zamandan bu zaman.
Demek ki bundan 10 yıl öncesini bile arar durumdasın yani.
Tabii ki de abi.
5 yıl öncesini de arar durumdasın.
Abi şöyle söyleyeyim. 5 yıl önce 20 liraya çıkar cebimi doldurur ne varsa çantamı doldurur çıkardım marketten. Şimdi 5 liraya 10 liraya 20 liraya hiçbir şey alamıyoruz abi yani. Hiçbir şey yok.
Peki fırsatını bulsan hep soruyoruz böyle gençlere. Yurt dışına gider misin?
Abi hiç kaçırmam fırsatı öyle söyleyeyim.
Var mı böyle bir planın?
Abi yazılımla uğraşıyorum işte şu sıralar.
Güzel bir iş.
Belki bir ihtimal. Olursa artık.
Teşekkür ederim. Ya ülkemizde ahlaki mi, ekonomik kriz mi var?
Ben teşekkür
Sizce değerlendirmek isterseniz.
İkisi de var ya. İkisi de var ya.
Nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz?
İkisi de var. Ekonomi zaten kötü belli yani. Herkes biliyor farkında yani. Mesela her şey asgari ücret %30 zam yaptı ama kendisi her şey %40-45 zam yaptı.
Yani asgari ücret daha cebe girmeden
Girmeden hepsini zam yaptı.
eridi gitti.
Mesela ev sahibi işte daha geçen gün aradı beni. 4 bin lira verdi, 10 bin lira dedi mesela. O yüzde kaça denk geliyor yani. Zam yaptı. Ahlaki derken de artık bu internet olayları çıktı. Ondan sonra değişti yani. Televizyonlar var mesela. Televizyonlar için programlar var. Değişik değişik programlar çıkarıyorlar. İnsanları değiştiriyorlar. Yok TikTok'muş, yok bilmem neymiş. Ahlaki öyle değişti yani. O da var yani.
Enflasyonu düşüreceğiz diyor Cumhurbaşkanı.
Ben inanmıyorum ya.
Mehmet Şimşek de aynısı.
İnanmıyorum hiç. Bunlara hiç inanmıyorum ben ya.
Enflasyonu düşüreceğiz derken zamlar gelmeye devam ediyor.
Devam ediyor. Nasıl düşecek bu? Yani hiçbir orantı yok yani. Nasıl zam geliyor her şeye? Her şeye zam geliyor. Pazar her hafta değişiyor ya. Fiyatlar değişiyor yani. Geçen hafta aldığımızdan bu hafta farklı oluyor yani. Hiç aynı durmuyor yani. Hep var bir tane ellerinizden öper.
Çoluk çocuk var mı? Peki çocuğunuzun geleceğinden ümidiniz var mı? Bir baba olarak.
Yok şu an yok. Vallahi asgari ücretle çalışıyorum. Şu an yok yani öyle bir.
Şöyle geçmişe baktığımız zaman kaç yıl öncesini arıyorsunuz beyefendi?
Valla ben 90'lı 5 böyle o zamanlar işte 90'lı yılları filan arıyorum yani. Babam tek çalışıyordu, altı nüfus vardı. Bakıyordu yani.
Babanız.
Evet, belediyede çalışıyordu. Tek maaşta 6 nüfusa bakıyordu.
Ne kadar acı bir şey ya.
Biz şimdi bir çocuğa bakamıyorum yani. İlkokula gidiyor dörde. Ona bakamıyorum yani. Doğru düzgün bir hayat veremeyeceğim diye korkuyorum yani. Hiç yani başka yere başlasam desem ki çıkayım yine aynı fiyata. Yani hiç değişmiyor ki. Hep standart. %50, %60 şey oldu. Asgari ücret oldu yani çalışanların.
Yani standart yaptılar yani fiyatları. Değişen bir şey yok. Ya köprü diyorsunuz, köprü geçmeyen arabaların şeylerini ödüyoruz biz ya. Hakkari'deki adam İstanbul Köprüsü'nü para ödüyor abi. Ya, Yavuz Selim yaptı mesela, ona parayı ödüyor. Adam hiç belki görmeyecek İstanbul'u.
Geçiş garantili köprüler, otoyollar.
Çanakkale Köprüsü mesela adam belki hiç görmeyecek. Ben hiç görmeyeceğim belki. Onun parasını ödüyorum ha şu an yani. Öyle yani. Çocuğuma bir şey almadan onlar yaptık. Kesiyorlar. Devlete hiç acımıyor yani. Kesiyor yani. Ben anlamadım bu vergi şey dilimini bile anlamadım yani. Ben daha elime almadan para gidiyor yani.
Bir şey soracağım kardeş. Oy verdiniz mi AK Parti'ye?
Hiç vermedim abi ben. Vermem de yani. Verirsem benim mezarımdakiler kalkıp boğar beni, öldürür yani. Ben bunlara oy vermem abi.
Merhaba ablacığım.
Merhaba, ilk defa televizyon çıkamıyorum.
Nasılsınız?
Çok şey olurum ama.
Öyle mi? Yok yok. Nasıl bir ev hanımı olarak geçinebiliyor musun ablacığım?
Maalesef.
Niye?
Hayat şartları, pahalılık.
Enflasyonu düşürüyoruz diyor Mehmet Şimşek'le Cumhurbaşkanı.
İnanmıyoruz. Buna inanmıyorum.
Zam yağmuru da devam ediyor bir yandan.
Evet, aynen, aynen. Çok zam var gerçekten de. Ben tek başıma ama idare etmeye çalışıyorum ve kiradayım. Zor geçiniyorum.
Kiradasınız. Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Aldığım maaş 12 anne benim, fazla alamıyorum. Ben babadan alıyorum çünkü.
Peki abla 12 bin lirayla nasıl geçiniyorsun sen?
İşte bir şeyler birazcık şey yapmaya çalışıyorum, toparlamaya çalışıyorum işte.
Çoluk çocuk yardımcı mı oluyor? Ne yapıyor?
Yok, hayır. Ben tek başıma yaşıyorum. Çocuklar babaların zaten. Onun için. Ben ilk defa çıkıyorum. Kusura bakmayın.
<laughs> Estağfurullah.
Heyecan var.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Başka bir şey daha sorayım. Bu ülkemizde ekonomik ve ahlaki krizi ikisini değerlendirdiğin zaman nasıl değerlendirebilirsin?
Buyurun.
Ahlaki kriz de var mı ülkemizde? Niye var abla? Sen çünkü yaş itibariyle eskiyi de görmüş bir insan olarak.
Boş verin, ben de kalsın.
Merhaba ablam.
Merhabalar ablacığım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, iyi diyelim, iyi olalım. Ne yapalım?
Allah iyilik versin. Gidişatı nasıl görüyorsun abla?
Ben seçim bekliyorum. Seçim bekliyorum ben ya.
Niye abla?
Hiç iyi değil ki, gidiş iyi değil ki yavrum ya. Ne olacak?
Allah Allah.
İmamoğlu destekliyorum yani.
Ekonomik kriz var mı Türkiye'de?
Olmaz olur mu? Ama millet onu bilmiyor. Niye bilmiyor? Çünkü televizyonunu göstermiyor. İnternete girseler nasıl durum olduğunu, nasıl gidiş olduğunu bilecekler ama oraya girmedikleri için kimse diyor ki rahatlık, rahatlık var.
Peki abla, Cumhurbaşkanı enflasyonu düşüreceğiz, ekonomiyi rahatlatacağız diyor.
Ya ne düşürmesi? Çıkacak, çıkacak. Ne düşürmesi ya? Ben bugün pazara gidiyorum, istediğimi alamıyorum. Beyim emekli. Bize de çay yapıyorum, geliyorum. Eğer çay yapmasam ben kesinlikle geçinemem yani. Geçinemem ki, nasıl geçeceğim? Eti bırak, meyveyi alamıyoruz ya. Hala onu seviyorlar. Tamam sevsinler, ne yapayım? Seven sevsin, ben sevmiyorum yani.
Bir Karadenizli olarak diyorsun ki Cumhurbaşkanı yanlış yapıyor.
Tabii yapıyor ya.
Peki oy verdin mi abla?
Vatandaş baştan verdim, sonra vermedim.
Gördüm diyorsun bir takım yanlışları.
Gör. Tabii ki ben interneti görüyorum, yaptıklarını araştırıyorum hep onun üzerinde ama millet onu araştırmıyor, bakmıyor.
Araştırıyorum diyorsun.
O da dedikle inanıyorlar. Konuşamıyorsun millet tutukluyor. Tutuklasın ben içeride daha rahatım vallahi. Yemek yok, bir şey yok. <laughs> Düşünme.
<laughs> Diyorsun o benim için umurumda değil.
Benim için umurumda değil yani.
Peki enişte de senin gibi mi düşünüyor?
O da aynı.
Ne zaman siz bu gerçeği gördünüz?
Biz aslında bayağı da gördük yani.
Şimdi emeklilere artış yaptılar. Asgari ücretliye de artış yaptılar. Daha cebe girmeden zam yağmuruyla eridi gitti.
Ya kiralar nasıl almış başını gidiyor. Kiralar artmış.
Ama Cumhurbaşkanı manda kaymağı yiyin diyor.
O yiyor.
Sen yiyebiliyor musun manda kaymağı?
Manda yoğurt yiyemiyor. <laughs> Ama onlar diyor ki manda onlar ne diyor Cumhurbaşkanı diyor şey yapın diyor.
Mandayı görebiliyor mu mandayı?
Ne diyor? O aklıma gelmiyor. Yani almayın bir şey yani. Ama alma.
Boykot edin diyor.
Boykot.
Boykot.
Böyle saçma şey olur. Boykotçu mu geçeceğim? Marketi, marketi kapat marketi o zaman. Vallahi yok ya gidiş.
Peki motorine, benzine kim zam yapıyor? Onu da boykot edelim o zaman. Mesela köprülere biliyorsun, otoyollara da zam yapıyorlar.
Evet. Evet, evet.
Bunu kim zam yapıyor?
Evet ama diş şey yapıyor. Zamlar kim yapıyor?
Dış güçler.
Diş güçler yapıyormuş. Ne kadar cahil insanlar var bu dünyaya. Ben tarafımdan bile onu seviyorlar. Sevsinler, ben bir şey demiyorum. Ben istemiyorum.
Teyzeciğim, yaşın itibariyle bir takım şeyleri tecrüben var. Allah bizim belamızı mı verdi?
Tabii. Vallahi Allah iyi, iyi etsin diyelim. İyi, bela demek iyi bir şey değil. İyi. Ama ben dedim baştan beri ne zamandan bir adama dedim seçim daha bu olay olmadan seçim bir sene sürmez olur ve olacak yani. Olacak yani. Olsun bitsin. Kim gelirse gelsin.
Niye beceremediler? Niye bu ülke bu hale geldi ekonomik anlamda?
Ya vallahi benim de bir yüzüğüm var ama ilerleyemedim yavrum ya. En güzeli.
Evet. Yüzüğü yok mu?
Yok ya boş ver. <laughs> Gerek yok.
Tamam, teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Allah emanet olun. Sağ ol.
Sağ olun siz de.
Size de kolaylık versin canım benim.
Siz de. Sağ olun, sağ olun. Sağ eyvallah.
Hakkınızı helal edin.
Siz de, siz de teyzeciğim.
Sizi rahatsız ettim.
Sağ, estağfurullah. Estağfurullah.
Gel.
Merhabalar.
Merhabalar, buyurun.
Türkiye'de ekonomik kriz var mı kardeş? Niye güldün? Niye güldün? Ağlanacak halimize mi gülüyorsun? Onu mu demek istiyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim, o kadar çok ekonomik kriz var ki açlık sınırının çok çok altında alınan maaşla bir evde 5 kişi, 6 kişi, 3 çocuk okutarak geçinmeye çalışan o kadar çok tanıdığım insan var ki bunlardan birisi de annem olur.
Ben senin tercümanın olayım.
<laughs> Yani 12 bin lira emekli maaşı kime yetecek?
Evet.
Annem tek başına çalışıp nasıl geçinecek?
Zam yaptılar emekli maaşlarına.
Ah doğru. 2 liraydı.
Evet. 2 lira.
2 liraydı galiba.
O da cebe girmeden biliyorsun 15 günde böyle yağmur gibi zam.
Zamlara gitti zaten. <laughs> Ya işin kötü yanı şu.
Yağmuru tabiri.
Bir zam yapılacağı zaman atıyorum mesela şu an diyelim ki işte asgari ücrete zam yapılacak dediler. Bu haber geldiğinde firmalar bir zam yapıyor. Asgari ücrete zam yapılıyor, firmalar bir daha bir zam yapıyor. Daha sonra bu zam oturuyor.
Evet.
<laughs> İnsanlar maaşlarını alıyor. Bir bakmışız biz ürünlere tekrar bir zam almışız.
Cumhurbaşkanı boykot edin diyor.
Mesela boykot edin deyince şundan dolayı söylüyorum.
Yani
Otoyollara, köprü geçişlerine de onları da boykot. Kim yapıyor bu otoyollara zamları? Hadi marketler efendim peynire, zeytine zam yapıyor. Peki otoyola kim zam yapıyor ya?
açıkçası yani tek başına bir başkanı suçlamanın yanlış olduğunu düşünüyorum.
Japonlar mı yapıyor? Evet.
Çünkü evet, o zammı o yapıyor doğru ama enflasyonu kontrol eden kişi de o değil.
Peki
Bir nebze o değil. Yani şöyle düşünün.
o zaman bir üretimsizlik söz konusu.
Fırsatçı firmalar olduğu için aslında bu şekilde. Yani 10 liralık çayı 30 liraya, 40 liraya, 50 liraya satmak isteyen firmalar olduğu için tabii ki.
O zaman ahlaki de bir sıkıntı var.
Yani şu an zaten Türkiye'nin paradan dolayı ahlakı bozulduğu için ekonomi kötü. Yani yabancı ülkelere baktığınız zaman enflasyon bir senede %1, %2 artarken Türkiye'de %300, %400 artış gösteriyor. Yani burada biz kalkıp da sadece Cumhurbaşkanı'na ya da baştaki insanları suçlamak bana yanlış geliyor.
Ama şu anda ekonomiyi veya ülkeyi yöneten bir iktidar var. O da Cumhurbaşkanı yönetiyor ve yanında bir,
İşte yönetiyor mu bunu sormak <laughs> lazım. Yani yanlış anlamayın yani
yani burada eğer bir kabahatli aramak varsa, gerekiyorsa mevcut iktidarı kabahatli olarak görmemiz lazım.
ama mevcut iktidarı seçen de zaten biz değil miyiz?
Diyorsunuz.
Yani şöyle söyleyeyim. Oy verirken veriliyor ama oy verildikten sonra zam yapıldığı zaman başkanımız bize bunu nasıl yapar diyorlar. Bu sisteme karşı olduklarını aslında göstermeleri gereken yer sandıkken sandıklar kapandıktan sonra zam gelince gösteriyorlar. İnsanların yaptığı yanlış burada başlıyor.
Hanımefendi son bir soru sorayım. Ahlaki bir kriz de var mı ülkede?
Tabii ki var. Olmaz.
Niye? Bir özetlemek gerekirse.
Ahlaki kriz şöyle var. İnsanlar açgözlü olduğu için. Yani ben cebimdeki 50 lirayla yetinmeyip 200 lira, 300 lira istediğim için ahlaki bir sorunumuz var.
Başka var mı mesela? Aklınıza gelen var mı?
Yani ahlak bacak arasında değil burada diyorsunuz.
Tabii.
Başka var mı böyle aklınıza gelen?
İnsanın ahlakı artık bacak arasından çıktı, kafasına geldi maalesef.
Yani biraz önce dedim, köprülere %40'a, %45'e varan bir artış yapılması.
Hı hı.
Vatandaşın yani
Bir nebze bir yerden para çıkarmaları gerekiyor tabii. Yani kendi odalarındaki jacuzzilerin parasını kimden çıkaracaklar? Bizden çıkaracaklar.
biliyorsunuz ayakkabı kutularının içerisinde bakanlara rüşvet veriliyordu.
Doğrudur.
Hatırlarsınız belki.
<laughs> Doğrudur, şimdi yorum yapmak olmasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yarın merhabalar gençler.
Ben teşekkür
Merhabalar abi.
Merhaba abi.
Ülkemizde ekonomik mi yoksa ahlaki bir kriz mi var? Nasıl
İkisi de var abi, ikisi de, ikisi de var. İkisi de var abi.
Nasıl değerlendirebilirsin?
Abi bak, Cumhurbaşkanımızın göreve gelmesiyle birlikte abi kapalılar işe alınmaya başladı ama daha büyük sorular çıktı. Laiklik mi, şeriatçılık mı abi? Bu ülke ikiye bölündü. Kürt sorunu var, Türk sorunu var, şeriat var, laikçisi var.
Ya abi
Ekonomik olarak abi zaten öğrenciler abi çekmedi çile kalmadı ya. Bir simit alıyoruz 20 lira abi ya.
bugün
Bugün bile abi ülkede mesela bak ahlaki bir sorun daha var. Bebek katili Öcalan çıkarılsın mı diyor ve bunu diyen iktidar partisi ülkenin hani. Daha ne olsun abi, daha büyük sorun ne olsun? Ekonomik.
Ama bu fitili biliyorsun Devlet Bahçeli ateşledi.
Evet. Evet, evet, evet. Sorarsak kendine çok milliyetçi geçinen bir insan. Hani yeri geldi mi çok milliyetçi.
Ne yapılmak isteniyor acaba burada?
Burada uzun dönemde bir Türkiye yani bir kaosa sürükleme şeyi var abi kendi içinde.
Ben bir şey sorayım sana.
Evet abi, tabii.
Şimdi Devlet Bahçeli'den, Abdullah Öcalan'dan bahsedince Devlet Bahçeli hani Abdullah Öcalan çıkarılsın, DEM grubunda konuşsun falan dedi.
Evet, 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 evet.
Bu ifadeleri Cumhuriyet Halk Partililer kullansaydı ne olurdu?
Ha, abi mesela diyordu Tayyip Erdoğan şey 14 Mayıs seçimlerinde 2023'te Cumhuriyet Halk Partisi adayı başa gelirse diyordu Öcalan serbest bırakılacak, şöyle olacak, böyle olacak. E şimdi bakıyoruz kendileri zaten şu anda Mayıs seçimi kazandılar. Kendileri Öcalan'ın serbest bırakılması konusunda tartışmalara yer açıyorlar.
Seçmen bu yaşananların faturasını keser mi iktidara?
Keser abi keser. Keser abi keser.
Seçim olsa.
2028 seçimlerinde göreceğiz abi.
27.
27 abi fark etmez. Biz ikimiz oy veririz abi. Gidecek.
O zaman oy verecek misin?
Vereceğiz abi.
İlk defa mı kullanacaksın?
Evet abi. Ümit Özdağ. Ümit Özdağ.
<laughs> Sen de mi?
Ben artık ha, kim mantıklı olursa, kim stratejik olursa
Öyle. Arkadaşın gibi düşünmüyorsun. Göreceksin o zaman.
Göreceğiz abi göreceğiz.
aynen öyle.
Nasıl peki değerlendireceksin o gün oyu? Vermek istediğinde nasıl değerlendireceksin?
O gün yani AK Parti ha
Seni nasıl tavlayacaklar? Seni nasıl ikna edecekler bir genç olarak?
evet.
Kanacak mısın bazı palavralara?
Hayır tabii ki de abi. Palavralara kansak mesela son 7 yıldır 8 yıldır enflasyon düşecek diyorlar. Her dönem aynı şey. Enflasyon düşecek, enflasyon düşecek. Böyle bir şey yok abi. Yani buna inanan %52'lik bir seçmen kitlesi hala olabilir ama ben bunun her daim karşısındayım. O gün de karşısında olacağım.
Son bir soru sorayım gülüm.
Evet abi.
Bir genç olarak elinizde fırsat olsa yurt dışına gider misiniz?
Ha, gitmem abi ben. Gitmem.
Sen?
Ben de bırakmam abi vatanımı.
Ne olursa olsun.
Abi şimdi çalışmak olarak yazın 3 ay gidersin. Yazın 3 ay gidersen ama memleketi bırakamazsın abi kolay kolay. Memleket aşkı.
Teşekkür ederim kardeşim.
Biz